Merhaba çocuklar, nasılsınız? Gene bir araya geldik. Bugün sizlere tavşan ile kaplumbağanın masalını anlatacağım. Aa öğretmenim, biz o masalı biliyoruz. Tavşanla kaplumbağanın yarışı masalı var ya, bildiğinizi ben de biliyorum. Şimdi o masaldaki kahramanlara biz özel birer isim vereceğiz. Masalımızdaki hızlı koşan, rüzgarı bile rüzgar gibi hızlı koşan tavşana Yelkoğan adını vereceğiz. Öğretmenim neden Yelkoğan diyorsunuz? Rüzgar, yel eş anlamlısı. Yel rüzgarı bile kovalıyor böyle bizim tavşanımız. O kadar hızlı gidiyor, hızlı koşuyor. Biliyorsunuz masalda da öyleydi. Kaplumbağamız ise çok küçük, yavaş, küçük küçük ayakları var. Ona da akrep adını vereceğiz. Şimdi bundan sonra masalımızdaki tavşan adı neymiş? Yelkoğan dediğinizi duyar gibiyim. Peki kaplumbağanın adı neymiş? Akrep dediğinizi duyar gibiyim. Yelkoğan ve akrep bir ormanda yaşıyorlarmış. Masalımızın geçtiği yer bir orman. Ormanda yarışların yapıldığı, on iki tane ağacın olduğu bir yer var. on iki ağacı sayalım hep birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, on iki tane ağacımız var. Bizim yelkoğan zıp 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 yavaş giden akrebimiz, her ikisi de on ikiye gelmişler. Yarış başlamak üzere. Evet, yelkoğan çok hızlı bir şekilde yarışa başlamış. on iki tane ağacı hızla geçmiş. İşte tekrar buraya gelmiş. Ama bizim zavallı akrebimiz hala birdeymiş. Sadece on ikiden bire kadar gidebilmiş. Çocuklar, bu görmüş olduğunuz tam saatleri ifade eden bir şekildir. İşte biz yelkoğanımızın on ikide olduğu, akrebimiz kısa, zavallıcık kaplumbağacığımızın birde olduğu saate bir diyoruz. Tam bir saat. Şimdi bir tur daha koşmaya başlamış bizim yelkoğan. Koşmuş, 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 koşmuş. Tekrar on ikiye gelmiş. Ama bizim zavallı kaplumbağamız, akrebimiz ikiye gelebilmiş. Akrep ikide. Öyleyse şimdi saat kaç? Hemen cevap verdiğinizi duyar gibiyim. Siz zaten tam saatleri çok güzel öğrenmişsiniz. Ana sınıfında bile öğreniyorsunuz. Evet, hemen hepinizin saat iki dediğini duyar gibiyim.
Çocuklar, şimdi bir sürprizim var. Herkes kepçesini veya kaşığını, kapağını, tenceresinin kapağını eline aldı. Şimdi sürpriz geliyor. Karşınızda duvar saatleri. Birisi şurada görmüş olduğunuz saatteki yelkoğan hızlı bir şekilde koştu, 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 koştu. Nereye geldi? Söyleyin bakalım, on ikiye mi geldi? on ikiye geldiğinde acaba nasıl bir sürpriz sizi karşılayacak? Oo, öğretmenim üç kere çaldı. Evet, şimdi sizden de tencere ve kepçelerinizle vurmanızı istiyorum. Kaç kere? Üç kere. Bir, iki ve üç. İşte tam saatlerimizden üç. Şimdi yelkoğanımızı hızlıca... Bir de şurada bir saat daha var. O saati de deneyelim mi? Acaba içinden ne çıkacak? Hemen gidiyorum yanına. Ve yelkoğanım tabii küçük olduğu için siz çok net göremiyor olabilirsiniz. Yelkoğanımı tam getirdim on ikiye. Ha, üç kere bir kuş öttü. Evet çocuklar, şimdi bir tane daha deneme yapalım mı? Evet, yelkoğanım hızlıca koşsun. Koşsun, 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 koşsun. Koşsun, koşsun. Biraz yorulmuş, biraz dinlensin. Koştu, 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 geldi. Akrebim dörtte olduğuna göre kaç kere çalacak bu saat acaba? Hadi bakalım biraz düşünelim. Dört mü? İnanmıyorum, bir bakalım. Saat dört mü acaba? Bir, iki, üç ve dört. Evet, gerçekten dört kere çaldı. Tam saatleri öğrendiğinizi düşünüyorum. Guguklu saati de bir kere daha öttüreyim mi sizin için? Evet. Çocuklar, yarım saati bilmiyorsunuz ama guguğumuz. Tabii bunlar birer mekanizma. Buçukta da çalması gerekiyor. Evet. Bir kere çaldı. Şimdi saati ben dört yapacağım. Tam koştu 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 yelkoğanım. Dört kere gördük mü kuşumuzu? Evet. Tam saatleri öğrendik zannediyorum. Tekrar soruyorum. Yelkoğanım nerede olması lazım? Koştu koştu hızlı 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 hızlı. Nerede? on ikide. Peki akrebim? Akrebim buradaki sayılardan diyelim ki dört olmasını istiyorsam dörde doğru gelmesi lazım değil mi? Yavaş yavaş gelmesi lazım.
Bugünlük bu kadar yeter. Tam saatleri öğrendiğinizi düşünüyorum çocuklar. Yarın da yarım saatleri anlatacağım size. Görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Ödevlerinizi çok güzel yapıyorsunuz. Hepinizi alkışlıyorum. Görüşürüz.